Evet, merhabalar arkadaşlar. Videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. Şimdi burada ruh eşi açılımlarımıza devam ediyoruz. Parsadra ve Aral karakterleri geldi. Bundan önceki videoda diğer iki karakteri, diğer ruh eşlerini seçtik. Anlık enerjiler, zamansız bir zaman, ne zaman izliyorsanız o zaman kabul edeceğiniz şekilde niyet ediyorum. Sizin ve bütünün hayrına olacak şekilde, en doğru bilgi bana akacak şekilde kartlarımın vesilesiyle niyet ediyorum. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Şimdi ruh eşi nedir? Ruh eşi şöyle, hiçbir zaman bitmez arkadaşlar ruh eşi ilişkileri. 6 ay görüşmezsiniz, bir sene görüşmezsiniz ama birdenbire tekrar yollarınız kesişir, tekrar bir araya gelebilirsiniz. Tekrar aynı aşk devam eder. Yine onu hissedersiniz. Aynı zamanda onun her hareketini, üzüntüsünü, sevincini an be an hissedebilirsiniz. Ayrı bir telepati vardır ruh eşiyle ruh eşlerinin arasında. Dolayısıyla bir kendinize bir karakter ya da bir açılım belirlemenizi isteyeceğim. Çünkü bundan sonra ruh eşi açılımlarında denk gelen hangi karakterlerse, yani şimdi Aral ve Parsadra da bir ruh eşidir. Dolayısıyla bir sonraki, atıyorum bundan 15-20 gün sonra yine bir açılım yaptığımda bu iki karakter geldiğinde bu açılımlarda en çok rezone olduğunuz açılım hangisi ise demek ki o ruh eşleri sizler olacaksınız arkadaşlar. Bunları da baştan anlatıyorum. Ona göre hani bilginiz olsun. Neden böyle bakıyorsunuz demeyin. Çünkü ruh eşi, kolektifte ruh eşi olan arkadaşlarımız da var. Ayrı oldukları halde hala ruhen beraber olan arkadaşlarımız var. Ve bazen aylar, bazen seneler sonra tekrar bir araya gelen kolektifte ilişkiler, ruh eşi ilişkileri söz konusu. Bunlara ikiz alev deyin, isterseniz ikiz ruh deyin, hiç fark etmez. Nasıl telaffuz ettiğiniz çok önemli değil. Önemli olan sizinle ruh eşi olduğuna inandığınız herhangi bir eril enerjinin ya da dişil enerjinin olduğu ve bunu hissedip hissetmediğiniz önemli olan arkadaşlar. Bu aynı zamanda hissiyatla bakidir. Çünkü birisinin size söylemesiyle bu olmaz. Her iki tarafında dediğim gibi birbirini derin olarak hissediyor olması gerekiyor. Evet, siz de benimle birlikte niyet alın arkadaşlar.
Parsadra ve Aral karakteri. Bu arada karakterlerimizi söyleyelim. Arkadaşlar Aral karakteri sadık bir erkektir. Evine, yuvasına, sevgilisine bağlıdır. Onu kesinlikle mutlu eder. Aynı zamanda servet sahibi olabilir. Zekidir, merttir. Diğer taraftan çok pardon. Aa. Şimdi diğer taraftan çok pardon arkadaşlar. Parsadra'da şöyledir. Parsadra Zümrüt'ün Sultanı olarak geçer. Zor bir dişil enerjidir. Etrafındaki kişilere sürekli sorun çıkartan bir kadın da diyebiliriz bazen. Hani zorluk derecesi oldukça derindir, öyle söyleyebilirim. Eğer bu kadına aşık bir eril enerji varsa duygusuz gibi görünür Parsadra. Hani sevse de bunu göstermez. Kolay kolay memnun olmayan bir kadındır karakter olarak. Ama dediğim gibi bunlar, siz böyle olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şu anki enerjiniz böyle olabilir. Evet. Şimdicik buradan devam ediyoruz. Enerjinize bakacağım. Birer tane Parsadra ve Aral. Aral da nasıl böyle 4-5 kart birden gelmek istedi ama müsaade etmedim. Yok öyle yok. Öyle yok. Şimdi Parsadra'nın güveni alt üst olmuş. Ya açmadan sabredemedim Betül, dur. Şimdi dur, hadi hadi Eril'i de açalım da şöyle bir görelim onun duygusu, enerjisi. Aa, bir önceki açılımın neredeyse aynısı çıktı. Aa <laughs> falan diye ben böyle. Tamam, şimdi evet, şöyle arkadaşları birbirinden şöyle ayırt edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar dişil enerjinin güveni kaybolmuş. Bu güven konusunda kendini kurban hissediyor dişil enerji. Neden kurban hissediyor? Çünkü karşı taraf güvenini sarsmış ve bu durumdan çok rahatsız. Yani üzüntü içinde görüyorsunuz burada zaten. Dengede kalmaya çalışıyor, elinden geleni yapıyor. Düzeltmeye çalışıyor bazı şeyleri. Belki içsel yaşadığı o güvensizlik de olabilir. Hani aldatıldığınız demiyorum ama hani o tarz bir güvensizlik olur ya, derindir, içeridedir. Affetmiş olsanız da onu hala yaşamaya devam edersiniz. İşte öyle bir derin bir güvensizlik söz konusu diyor. Şimdi bu bir kere <laughs> dişil enerjide şu var. Ya ben gideceğim ya diyor artık. Yeter daha.
Yani yeter de artık. Yani ben artık kendimi şartladım. Ben artık bu ilişkinin de kendi hayatımın da <laughs> küfür etmeyeceğim. Hani bu, kesinlikle buna şartlamış kendini. Ya ben artık hayatımın da <laughs> devam edeceğim o cümleye. İlişkimin de iplerini elime almak istiyorum. Ya bu arabayı ben sürmek istiyorum ve buna kendimi şartladım. Bitmiştir diyor. Eril ne yaparsa yapsın bu saatten sonra. Ben artık üzülmek ve denge kaybı yaşamak istemiyorum. Bu güvensizlik zaten beni yeterince mahvetmiş. Yani ben artık bir şeyler yapmak zorundayım dediği noktada dişil enerji. Ve zaten diyor ki ben bunu yapmazsam kaderim iyiye doğru gitmeyecek. Bizim kaderimiz de gitmeyecek. Ve ben bunu yapmak zorundaydım. Bizim için, kendim için. Öncelikle kendim için bunu yapmak zorundaydım diyor. Daha sonra ilişkimiz için. Evet, zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz zaten dua da ediyorsunuz. Yani bir duanın içerisindesiniz. Buna da devam edin. Çünkü zaten sizin anladığım kadarıyla hisleriniz kuvvetli. Bazı şeyleri yaşarken de hisleriniz size önceden söylemiş ama siz hislerinizi değil belki o an duymak istememiş de olabilirsiniz. Böyle bir şey de söz konusu olabilir. Şimdi Eril'in enerjisine bakalım. Eril'in durumuna bakalım, pardon. Şimdi Eril bir mücadele veriyor. Bir takım insanlara karşı bir mücadele veriyor. Bu sizden bağımsız bir durum. Dışarıdaki insanlara karşı bir mücadelesi var. Ve anlayış kartı çıkmış ama benim hissettiğim sanki özgür olmak istediği bir şey var Eril'in. Yani kısıtlı. Adam kısıtlı yani. Artık bu konuda sizden anlayış bekliyor olabilir. Yani bu konuda bir anlayış bekliyor. Ben burada bir mücadele veriyorum. Evet. Özgürleşmek için bir mücadele veriyorum. İnsanlarla bu yüzden uğraşıyorum. Ama senden de bunun için anlayış bekliyorum. Çünkü bunu ben bizim için yapıyorum. Çünkü ben seninle evlenmek için ya da seninle işte evliyseniz eğer seninle tekrar mutlu olabilmek için, bu başarıyı yakalayabilmek için, eski günlerimize geri dönebilmek için, eğer evli değilseniz sizinle evlenmek için hani bu çabayı veriyorum. Diyor ki eril enerji, iç sesim diyor ki biz seninle çok mutlu olacağız.
Biz seninle çok güzel bir beraberlik içine gireceğiz. Belki çoluklu çomalaklı, kedili köpekli, böyle güzel bahçeli bir eviniz olabilir, bir hayaliniz olabilir ve bunu <clears throat> olacağız diyor. Şu durumda eril enerji aslında. Hani bunu evet söylüyor, iç sesi de bunu söylüyor. Bir takım mücadeleler veriyor. Ve burada diyor ki ben bu durumdayım ama sabrediyorum. Hani sabrediyorum çünkü güneş tekrar doğacak. Görüyorsunuz burada ayın fazlarını vermiş. Hani hilal fazından dolunaya, sonra tekrar hilal fazına geçen. Yani sabır enerjisi ve zaten 3. çakrada aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Düşünceleri sabit. Yani sizinle alakalı düşünceleri net. Burada bir değişiklik yok. Her şey net. Kötü bir düşünce almadım. Kötü bir his de almadım. Dönüşümden de birer tane çekeceğim. Bakalım Parsadra'ya ne diyor? Dişil enerjiye ne diyor? Küçük ailenin ötesinde. Bütün yaşamak. İşte görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi sizin isteğiniz zaten net, küçük ailenin ötesinde. Artık ben büyük bir aile olmak istiyorum seninle. Bunun için dualar da ediyorum zaten. Enerji bu. Bunun için dualar da ediyorum ama artık beni üzme. Hani benim artık güvenimi boşa çıkarma. Beni senden gitmeye beni zorlama diyorsunuz. Eril de diyor ki ben zaten bunları düşünüyorum. Ben zaten bunların farkındayım. Benim çakralarım açık ve bir bütün olarak yaşamak istiyorum seninle. Bütün olmak istiyorum diyor. Güzel. Aldım, kabul ettim. Çok güzel bir açılımdı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha bu videoda bir tane daha ruh eşi açılımı yapacağım. Oradan da seçeceğim bir tane. Bakalım hangi ruh eşimiz denk gelecek. Kartları da çok seviyorum. Çok açıklayıcı oluyor. Evet. Önce bunu bir karıştıralım. Bakalım bir sonraki ruh eşlerimiz hangileri olacak? Aral'la Parsadra'yı gönderiyoruz. Bakalım. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Bugün hep ortadan seçtim. Bu da ortadan olsun. Saah ve Selçuk Sasa.
En karmaşık ilişkilerden biridir Selçuk Sasa ve Saah ilişkisi. Şöyle ki, şimdi Selçuk Sasa çok güzel bir kadındır. Çok güzel, alımlı bir dişil enerjidir. Çok güzel gözleri vardır. Ve seksapalitesi yüksek bir dişil enerjidir. Dolayısıyla karşı tarafı çok güzel etkileyebilir. Diğer taraftan aynı zamanda şöyle ilişkideki üçüncü şahıs olabilir. Yasak ilişkideki kadındır. Aynı şekilde Saah karakteri de yasak ilişkideki erkek modelidir. Saah ama kadınları da sever. Karakteri itibariyle kadınlarla ilgilidir. Ve etkiler de, etkileyici de bir erkektir Saah. Yani şey değildir yani, boş bir adam değildir yani Saah karakteri. Etkileyici bir adamdır. Başka ne söyleyebilirim Saah'la alakalı? Yani bir de şunu söyleyebilirim. Hani aşkı eğer aşıksa, aşık olduysa gerçekten, işte o zaman onu sahiden yaşatır. Sahiden aşık olduysa onu söyleyebilirim. Evet, şimdi bakalım Selçuk Sasa ve Saah çiftimizi neler bekliyor? Video zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sizler de benimle birlikte niyet alın arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi düşünün. İlişkinizi düşünün. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, Saah ve Selçuk Sasa. Selçuk Sasa'nın durumuna bakalım. Kolektif açılım zaten. Bunları artık sürekli söylüyorum ama biliyorsunuz arkadaşlar, uyumlanabildiğiniz şeyleri alın. Ama dediğim gibi ruh eşi açılımlarında eğer ruh eşi olduğunuza inanıyorsanız, bu şekilde bir hissiyatınız varsa zaten mutlaka bu 8 çiftten birine uyumlanıyor olmanız lazım. Hem hayat olarak hem karakter olarak hem de ilişkinizin boyutu olarak da buradan kesinlikle karıştırmak istedim bir daha. Uyumlanabilirsiniz mutlaka. Eğer dediğim gibi ruh eşi olduğunuzu düşünüyorsanız, ruh eşi nedir? Dediğimiz gibi hiçbir zaman ayrılık, kopukluk olmaz. Her zaman devam eden bir ruh birlikteliğidir. O ne yapsa hissedersiniz, iyiyi de hissedersiniz, kötüyü de hissedersiniz.
Yani bu şekilde hiçbir zaman sonu olmayan, bitmeyen bir ilişki tipidir. Karşı taraf evli de olsa bitmez, çoluk çocuğa da karışsa bitmez, senelerce, yıllarca bitmez. Ama hep bir karşılaşma, hep bir araya gelme söz konusu olur arkadaşlar. Ta ki kader sizi birleştirene kadar. Evet. Ama korku kartı çıkmasa şaşardım yani. Hı. Ama korkularını erteliyor. Dur bakalım. Genel olarak bakalım. Ben tabii heyecanlı hemen başlıyorum çatı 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 çatır anlatmaya. Evet, şimdi burada şöyle bir durum. Ay şu kartlar kolumun altında kaldı. Şöyle yapacağım. Şuraya sokuşturalım. Hı. Şimdi böyle bir kadıncağız diyor ki ben yalnızım, mutluyum, param da var, huzurluyum, gayet iyiyim diyor dişil enerji. Çünkü ben kendimden çok ödün verdim. Vicdanım da rahat ve ben şöyle şu durumdayım. Oh mis. Evet. Çünkü neden? Herhangi bir şekilde bir adım bekliyorsunuz. Evet, içsel olarak bekliyorsunuz. Ama bir taraftan da kendinizi dinliyorsunuz ve bu durum sizi çok mutlu ediyor. Şu haliniz. Ya ben Selçuk Sasa ile çok uyumlanıyorum mesela. Hani açılımlarda çok benziyor. Karakter olarak bilemem ama açılımlarım mesela bana çok uyuyor. Gerçekten ben de bu durumdayım. Sahi böyle yani. Şimdi içe dönüş durumu. Evet, bir şeyler, bir adım, bir şey olsun beklentiniz var ama kendiniz de yani bu halinizden de memnun olmuşsunuz. Bunu kendiniz sağlamışsınız arkadaşlar. Şimdi burada Kupa Prensi ve rehberlik. Şimdi burada <laughs> bunu neden yaptığınızın da açıklaması şu. Çünkü biliyorum o bana aşık. Çünkü biliyorum o benim ruh eşim. Ve ben bu ruh eşi birlikteliğinde olduğum için er geç bana geleceğini zaten biliyorum. Ve benim aşkım benim rehberim oluyor. Yani onunla olan aramızdaki derin aşk bunun rehberliğini yapıyor bana. Benim böyle davranabilme lüksümü ben aşkımdan alıyorum diyor. Hani bu cesareti aşkımdan alıyorum diyor. Ve diyor ki o beni zaten çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Çünkü biz aşkın kaynağıyız. Biz zaten buralara, bugünlere çok kolay gelmedik. Hani bu aşkın kaynağı bir kere çok özel bir yerde. Ve onun gözünün benim üstümde olduğunu, beni her türlü sevdiğini ve benimle bir şeyler yaşamak istediğini biliyorum diyor.
Enerjisi de şu, çağların şifacısı. Şu an kendini şifa moduna almış dişil enerji. Ve bu durumdan da çok mutlu. Böyle devam edin arkadaşlar. Bence çok güzel gidiyor. Şimdi eril enerjiye bakalım. Eril enerjide korku kartı çıktı. Dediğim biraz önce hiç şaşırmadım. Ama bir takım korkularını ertelemeye başlamış bu adam yani. Enteresan bir şekilde. Biraz önceki açılımda söyledim arkadaşlar. Artık karma yön değiştiriyor. Hani karma yanıyor. Eskiden eril enerjiler bekler, bekletirdi. Ya dur şunu da yapayım ondan sonra. Ya işte şu parayı da kazanacağım ondan sonra. Ya şu işi bir kurayım ondan sonra falan. Şimdi artık dişil enerjiler erilleri erteliyor. Ve ben bundan gurur duyuyorum. Bunu yapabilen dişillerle de gurur duyuyorum. Ve ruh eşi açılımlarında da genelde bunu görüyorum ve ben çok mutluyum bu konuda. Çünkü bakın eril enerji artık korkularını erteliyor. Hep korkak adamdın sen, ne oldu? Hayırdır, niye erteliyorsun? Dur bakalım niye erteliyormuş? Çünkü tamamlanma istiyor ve iki tane üst üste aynı kart. Dünya ve tamamlanma. Korkularını ertelemeye karar vermişsin Sah. Bravo sana. Bravo Sah. <laughs> Şimdi burada dünya zaten tamamlanma, birlik olma, evlenme, bir çatı altında bulunma, taşınma, her şey anlamına geliyor. Birçok şey anlamına geliyor. Diğer taraftan da bakın görüyorsunuz puzzle'ın bir parçası eksik kalmış. Onunla bu parça tamamlanıyor. Yani eril enerji tamamlanmak istiyor. Tamamlanmayı da korkularını erteleyerek yapacağını düşünüyor. Böyle bir karar almış kendince. Evet bakın gücünün farkına varmış artık. Ne kadar güzel. Ben güçlüyüm. Benim içimde farklı bir güç ve enerji var. Ve aslında sonsuz bir enerji bu. Ben bunun farkında değilmişim ve artık farkındayım. Çünkü tamamlanmak istiyorum. Bakın ölüm ve masumiyet. Diyor ki ben bir şeyleri kapatacağım, eskiyi yıkacağım ve yeni bir başlangıç yapacağım ve bunu çok masum bir şekilde istiyorum. Belki önceden bunu sadece söylüyordu, dile getiriyordu ama yapmıyordu. Belki diyordu ki ya işte ya ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum, evet. İşte istiyorum. Ya bu kadar değildi. Ya böyle değildi yani. Ama artık bir şeylerin farkında ve gayet de O yolda ilerliyor. Ve masum bir şekilde olması saf olduğunun, hani sevginin de saf olduğunun, duyguların da saf ve temiz olduğundan bahseder. Evet, şimdi burada <laughs> mesaj olarak 7. çakra baş melek Uriel geliyor. Burada da diyor ki ya bu manevi bağlantılardan bahseder. Aslında nasıl sizin burada çağların şifacısı geldi. Kendinizi şifalandırıyorsunuz. Belki dua ediyorsunuz. Belki meditasyon yapıyorsunuz. Bir şekilde kendinizi şifalandırdığınız bir şey var. Ve eril enerji de kendini şifalandırıyor. Ve şu andaki durumu çok güzel bir durumda. Hakikaten sezgileri, belki ilahiden aldığı ilhamlar, manevi bağlantılar var hayatında. Ve bu kesinlikle de sizin bir araya gelmenizin, ruh eşi olmanızın birer göstergesi olacak. Ay pardon, şey açacak. Birer tane de dönüşüm açalım. Ondan sonra bu videomuzu da tamamlayalım. Güzel geldi arkadaşlar. Vallahi ruh eşleri bir araya geliyor. Ben Haziran itibariyle bunları hissediyorum. Aral diyorum, çok pardon. Sağ. Herkes Aral ister tabii ki. Evet, görüyorsunuz, bakın. Tövbe enerjisiyle çıktı. Dua ediyor arkadaşlar. Size yaptığı yanlışlar, belki bugüne kadar hataları, işte yaşattığı korkular, kendi yaşadığı korkular, bunların hepsini şifalandırmak ve bunlarla ilgili dua edip tövbe etmek isteyen bir eril <laughs> enerji var. Dişil enerjiye güldüm. Şifalandırıyor kendini. Bir oturuyor, bir fincan çayını içiyor. Keyfine bakıyor. Gayet iyi yani. Dişil enerjinin durumunda <laughs> herhangi bir sıkıntı yok. Görüyorsunuz. Şuna aldanmayın. Buradaki yazı çok önemli. Bir fincan çayını içiyor. Kendini şifalandırıyor. Nasılsa geleceğini biliyorum diyor. Evet arkadaşlar. Selçuk Sasa ve Sah çiftinin ruh eşi açılımı da burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.